Evet arkadaşlar, Eren'le Happy Wheels'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bayağıdır Happy Wheels oynamamıştık. Bugün oynayacağız işte, dediğim gibi bayağıdır video gelmiyordu. Bir tane video çekmiştim, bir ara verdim. Neden bilmiyorum, ben de ara verdim. Birkaç yani birkaç gün, bir hafta mı? Bir hafta sanırım ara verdim. Neden ara verdim? Hiçbir net fikrim yok. Şu anda kulaklık takmış bulunuyorum. Menü. Restart level. Hiçbir fikrim yok şu an. Ara verdim. Ya, he, sınav vardı doğru. Yine de sınav var ama ben yine de çekiyorum. Arada sırada çekeceğim böyle. Dediğim gibi. Neyse hadi biz oyunumuza bakalım. Adam pro lan. Her, her şeyi geçiyor. Şişko mişko ama adama şişko dedik ama. Al, al işte. Al işte. Zaten bu adamdan da bu beklenirdi ya. Bu beklenirdi ya. Oğlum güzel diyoruz, kötü çıkıyor. Özür dilerim. Birkaç dakikalık şey olmuş olabilir. Kaymış. Aşağı inelim. Haunted Mansion iki. Bunu hiç oynamadım. Bakalım nasıl bir... Sanırım oynadım. Yok, hatırlamıyorum. Neyse. Oynayalım bakalım. Please, I can only... Oha. Ne oldu öyle? Hiçbir şey anlamadım. Pislik seni. Ah, ah. Aa, o nasıl bir sesti? Ah, ah, ah. Doktor Karen. Ay. Örümcek. Pumpkins. Kürbis. Kür, kürbis. Kürbis, kürbis. Aha. Ne? Cız kurtuldum ha. Git. Lanet olsun. Kötü bir bölümmüş. Neyse, inelim inelim inelim. Happy Green Hills. Play now.
Ben bunu jet olduğu için bunu seçiyorum. Yoksa bu ne ya? Yaşlı teyze falan. Yaşlı amca. Amca. Abi jetsin. Sen süpersin yani. O amca sen çok güzel gözüküyorsun diye değil. Bak gördüğünüz gibi jeti var. Hop. Al işte jetin kötü yanlarından birisi de bu. Ama iyi yanların birisi de bu. Woo! Hızlı gitmesi. Amca da bayağı şey ya. Hiç diyor ki ben yaşlıyım bunları yapmayayım falan demiyor yani. Molfix. Al işte. Ufadı, ufacık bir darbeyle şah damarı kesiliyor. Browse levels. Level one. Ya bu ne? Üf, özür dilerim, yanlışlıkla oldu. Şu güzel Do Head God. Bu güzel sanırım. Bu sefer bunu seçelim. Tıp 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 tıp. T-shirts for sale. People sürsene. Ah, ah! Al işte. Oo. I won. Eksiltti beni. Bunu kim beğenmiş bu kadar ya? Güzel geçiliyor ama bu ne? Awesome. Good. Oh, very good. I am poor.
I am not God. Eh. Oh, I am pro. Mm, I am God. Mm. Mm. Oh, I am PewDiePie. I am rich. Çok güzeldi ya. Ben buna kaç oy veririm? Ama nasıl oy verildiğini unuttum. Bunu oynadım. Lost in Africa. Samina Pepe. Yanıyorum. Neyse arkadaşlar, şimdilik bu kadar, öbür bölümlerde görüşürüz. Evet arkadaşlar, çok az zaman yapmışım, videoyu devam ettireyim dedim ben de. Bir şey olmaz yani. Seç şunu. Bu son oynayışım, bundan sonra oynamıyorum. Şu anda ne oluyor hiçbir şey anlamıyorum. Son oynayışım, bundan sonra videoyu bitiriyorum. Neyse, Eren Oyunda'dan şimdilik bu, Atom Oyunda'dan şimdilik bu kadar, öbür bölümlerde görüşürüz.